Tam çıkarıyordum, sona, son anda kal-, kaldı orada.
Evet. Hadi gel.
<laughs> Dur dur, nerede, nerede olduğumuzu bir söyleyelim biz.
Evde.
Hayır, evde üşüdük arkadaşlar.
Evde koridordayız.
Antalya artık soğuyor, Kasım ayının sonuna geldi.
Çok soğuk.
Eskiden su yoktu.
Yerler
Yanıyorduk sen. Yani pişiyordu, şimdi donuyor.
yer yerlerde şey olduğu için şimdi halıyı ben çıkardım.
Evet.
Şimdi ama görevi Berkay'la Elif'e verdim. Berkay'la Elif taşıyacaklar.
Hadi Berkay. Ben sana motivasyon vereceğim.
Ha, oo, yalnız birden devir, dev, devrilir, üstüne devrilir. <laughs> Yavaş yavaş üstüne devrilir.
Ben daha kandıramam.
Hadi taşıyabileceğiz mi?
Evet evet.
Oo, ağır gibi sanki ya. Vallahi iyi, bundan sonra pek benim bir iş yapmama gerek kalmamış yani.
Ama Berkay, Berkay bırak Berkay.
Siz tüm işleri siz kendiniz yapabilirsiniz. He? Hop.
Hoppa.
Duman Bey, Duman Bey bir, bir kalkabilir misin oradan? Duman Bey. Onu
Kostasız, kostasız, kostasız.
şöyle şöyle. E, tabii biz e, Antalya'da bütün yaz e, halısız geçiyor, değil mi?
Aslanım benim basketim.
Evet. Şu kadarcık.
An- bütün yaz halısız geçiyor ama artık
Dolu.
Hadi.
halı gerekiyor.
Berkay şimdi halı üstüne düşecek, görecek. Göreceksin gününü.
Ezileceksin ama. Hadi kim açacak bunu? Berkay. Makassız olmaz bu.
Evet. Getir bize.
Ya da olur mu?
Oh.
Bir şey olmadı ya, sana bir şey olması imkansız. Ben sadece kopardım onu.
Ne hareket?
Çek, çek bakayım, çek. Ters taraftan açtın galiba.
Neyse. Oh, seni çok istedim.
Yok yok, ikisi de aynı. Berkay Berkay dur. Kalk.
Berkay çekil Berkay. Hop bak halımız oldu.
Geçelim.
Ama ama bu halı sarı değil.
Alkışlar.
Bizim aslında bugünkü videomuz ne?
yirmi dört saat sarı.
Hayır. Tek yirmi beş saat boyunca tek.
Tek renk sarı. <laughs> Tek renk sarı yapacağız. Tek renk sarı. Bunu açalım bakalım. Berkay çekil oradan, kaydırmayayım seni. Şöyle.
Ben de şunu düzelteyim.
He. Daha var mı? Dur bir saniye. O evet, biraz daha. Biraz daha çekeceğiz o tarafa.
Çekelim.
Çek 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 çek.
Hazır. Ben çekerim.
Çek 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 çek. Evet tamam.
Ben, ben yaparım.
Biz bunun altına koyuyorduk bir de.
Süper. Çok güzel. Halıyı da becerdiğimize göre.
Çok güzel.
Dur.
Güzel.
Merhaba dedin mi sen?
Gel ben.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Biz bugün tek renk sarı yapıyoruz.
Tek.
Evet. Onun için ne yapalım? Önce önce Berkay sarıları giymiş. Ablanın sarısı yok galiba Berkay.
Benim hiç sarım yok.
Ne olacak böyle? <laughs> Ablanın hiç sarısı yok. Ha, annenin bir sarı elbisesi varmış.
Evet.
Ablaya da, ablaya da o sarıyı giydirelim bakalım, hadi deneyelim. Ama sen çoraplar sarı, şort sarı, tişört sarı, sen sarısın, tamam.
Hoşça
Kafa sarı değil.
Kafayı da sarı yapmak lazım.
Sarıya boyayalım.
Nasıl yapacağız?
Hayır sana.
Hayır. Bence Berkay. Bence Berkay gel bak, bu sarılardan bir tanesini kafaya geçirebilirsin.
<laughs> Evet.
Sarı olursun.
Gel gel.
Oo var bak, gördün mü?
Opa.
Evet.
Süper bir sarı oldun.
Berkay nasıl?
Sen nerede?
Veyahut da bunu da geçirirsin Berkay, böyle de sarı olabilirsin.
Bunu artık. Evet.
Tek ben burada eksik.
Anne, anne de sarı.
Tek ben eksik.
Bir tek abla e, beyaz, kırmızı beyaz kalmış.
Evet.
Sakin.
Bakayım.
Sen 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 sen.
Sanki boyu biraz küçük gelecek gibi ama. Bir dene bakalım olacak mı?
Tamam deneyelim. Abi de kemer.
O kemer de sarı sayılır.
<laughs> Evet.
Bence, bence süper oldu.
Evet.
Sarı sarı oldunuz.
Hem de bakın.
Evet.
Şimdi şimdi ne yapıyoruz? Ama bunu senin buradan alman lazım. Bunu senin buradan alman lazım. Buraya şimdi sarı kahvaltı masası hazırlayacağız.
Evet. O arkadaşlar bu ne?
Hadi. Sen çek atını oradan.
Ben bunu bu gay gay.
Geyik, iyi de geyik at işte. At taşımaya yaramıyor mu o?
Arkadaşlar bu bunlar neydi diye sorarsanız söyle hani yağmurlarda elektrik sesler olduğu için ben onlarda korkumla
Evet, yağmurdan kork...
Evet.
bu yüzden ben evi saattir güvenlik.
Hayır, fırtınadan, şimşekten korkuyor çünkü gök gürülüyor. Hadi alalım bakalım masayı.
Çok korktum. Mesela
Yardım edelim.
Tut, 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 tut. Geldik Berkay.
altı,
Hadi yardım edecek misin sen de?
yedi,
Hadi gel Berkay.
Ablanın dünden yaptığı hazırlıklar sarı sarı masa için.
sekiz, sekiz.
Hadi bakalım neler var?
Hadi gel.
Çıkartalım bakalım.
Önemlisi.
Oo, <laughs> evet. Kim takacak sarı peruğu?
Ben.
Ben tek, ben tek.
Ama ablanın takması daha normal Berkay.
Ben, ben adını Peru koydum.
Oh, çok güzel. Sarı kahvaltı masası yapıyoruz Berkay.
Evet. Çok güzel.
Hadi abla, abla bak sarı sarı tabak da bulmuş, sarı bardak da bulmuş.
O kadar çok, o kadar çok, o kadar çok seviyorum.
Peçeteler hazır. Her şey sarı Berkay.
Oh, sapsarı.
Ah.
Gel bakalım hadi.
Merhaba.
Hadi gel. Ablayla sarı süsleme de yapacağız. Arkaya bir iki tane sarı balon da asacağız.
Tamam.
Her yer komple sarı olacak.
Evet.
Oo, bayağı bir, bayağı bir güzel oldu. Şöyle bir geçin de bir fotoğrafınızı çekeyim.
Gel Berkay.
Bak abla süsler bile hazırlamış Berkay.
Ben de atladım.
Berkay da hazırladı.
Hmm, o balonları da yaptınız.
Aferin.
Hadi oturun bakayım o zaman.
Hadi gel Berkay.
Artık bir öğlen yemiş yere
Şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim. Çok güzel, çok güzel oldu. Tamam. Peki siz kahvaltı için hazırlık yaptınız mı? Yani yüzünü yıkadın mı?
yaptım.
Dişleri fırçaladın mı? Hayır arkadaşlar.
Hayır.
Çünkü Elif, Berkay bizi yataktan zorla kaldırdı.
Değil mi?
Tek renk sarı yapacağız diye direkt buraya geldi. Hemen üstünü giydi, buraya geldi. Önce gidelim dişlerini fırçala, yüzünü yıka. Ondan sonra annen de buraya çayı hazırlasın. Gelip kahvaltımızı yapalım, olur mu?
Harita yap.
Sarı çay yapacak, evet.
Sarı çay.
Tamam. Abla da şimdi anladım neden illa e, dişlerimizi fırçalayacağız dediğini.
Evet.
Çünkü her şeyi sarı almış, bak görüyor musun?
<laughs> Evet.
Bu ne?
Tarak sarı, diş, diş fırçası sarı.
Oje.
Diş macunu da misvak, o da sarıya <laughs> benziyor, o da sarı sayılır.
<laughs> Evet.
Hadi dişlerimizi fırçalayalım, gelip kahvaltımızı yapalım.
Hadi gel.
Senin var mı sarı diş fırçası Elif?
Ben de
Hayır, o zaten senin, tamam, seninkine dokunmuyoruz.
Evet.
Senin var mı?
Geç macun var.
Bilmem bakalım. Tara saçını.
Aa, bravo. Önce bir yüzlerinizi yıkayın.
Berkay saçını tarıyor.
Değil mi bence?
Evet.
Yani bir sabah olduğunu ön, ilk önce nereden anlar? İlk önce gelirsin, yüzünü güzelce yıkarsın, değil mi?
Yüzü yıkanacak. Hadi gel Berkay.
Evet.
Hoppa. İlk Berkay.
Ondan sonra dişlerini fırçalarsın.
Diş macunu sarıyor.
Diş macunu sarı sayılır bak bu. Gördün mü?
Evet.
Ama ama bu çok katı.
<laughs> Aldım.
Al bakalım.
Oh, bu diş macunu mu?
Aldım. Evet, misvak.
Evet. Hadi gel açalım.
Evet, bunu.
Sarı mı gör merak ediyorum gerçekten <laughs> acaba.
<laughs> Bilmem.
Bunu dişlerimiz fırça.
Çıkartalım bakalım.
Evet.
Sarı mı acaba onu merak... Ama gerçekten sarıya benziyor. Çıkar bakayım.
Aa, krem gibi. Evet. Sarımsı bir şey.
Yok böyle.
Ama sarımsı.
Yani çok az bir çok az bir sarımsı diyebiliriz, evet.
Al bakalım. Evet. Ben de saçımı tarayayım. Alabilir miyim? Baba biz arkadaşlar yalan söylüyorduk değil mi?
Sa sa sarı, sarı saçlarını.
Benim saçım böyle doğal cırtlak sarı. Evet. <laughs> Berkay yürüyor dişlerini fırçalarken.
Berkay'ın evet nasıl diş fırçaladığını. Gel Berkay.
Evet.
Gel. Nasıl diş fırçaladığını göstereceğim arkadaşlara.
Berkay tur atarak.
Evet, Berkay böyle tur atıyor arkadaşlar.
Tüm evi.
Odanın, odanın içinde sürekli bir ileri bir geri tur atarak diş fırçalıyor.
Evet.
Ama en azından bir dakika fırçalıyoruz değil mi?
Evet. Fırçalamış oluyor hem.
Oo, sarı sarı kremi bile var ablanın.
Evet. Ben o zaman kremi sürüyorum. Hop. Yüzüm gözükmüyor ki peruktan. Sürelim. Evet. Şimdi güneş kremi de yapalım.
Yeter Berkay. Beni de beni de yoruyorsun.
Berkay tur attım.
Ben, Elif, hazır kahvaltıya konduk.
Efendim? Evet.
Ama ben burada pek sarı bir şey göremiyorum.
Muz.
Ne var? Ee, evet, kayısılı ekmekler var. Bunlar biraz sarıya benziyor.
Evet. Muz.
Muzlar, evet muzlar da sarı diyelim.
Peynir.
Havuç pek sarı değil.
<laughs> Yumurta iç yersin.
Salatalık pek sarı değil. Ee, yumurtanın da sarısı var.
Evet, onu yersin.
<laughs> Yumurtanın da sarısı var. O, olabilir. Ee, bu peynirler yani sarı
Aa, peynir.
Peru!
değil de işte
Peru
Sarımsı.
sarıya sarımsı, sarımsı, sarımsı.
nerede?
Hadi gel bakalım otur Berkay.
Hadi gel buraya.
Peru nerede?
Peru'nu bilmiyorum.
Ee, sana peruk, e, evet öyle bir peruk verebiliriz Berkay sana.
Belki bu buranın Peru. Senin Peru'un nerede bilmem.
Berk, Berkay o zaman sen en azından üç tane yumurta sarısı bugün yemen lazım. Yani te, çünkü tek renk sarıyı sen istiyordun.
Evet.
Sen istediğin için yaptık. En az üç tane yemen lazım Berkay.
Yo abla yap.
Hayır, sen istemiştin tek renk sarı yapacağız diye.
<laughs> Peynir. Ben de yumurta alıyorum.
üç tane yemen lazım.
E?
Hoppa.
Şapkanı da tak bakayım.
<laughs>
Sarı şapkan da oldu. Çok güzel <laughs> oldu. Herke, herkes sarıdan böyle biraz muaf olmuş gibi Berkay.
Evet.
Bir tık.
Berkay da sarı kırmızı olmuş. Ben de sarı, ben de sarı kırmızı oldum.
Şimdi şimdi geldi ekliyoruz.
<laughs> Hatta baksana şey de sarı kırmızı. Recep İvedik de sarı kırmızı.
Recep İvedik. Evet.
Hadi nereye gidiyoruz şimdi?
Şöyle.
Markete.
Alışverişe gidiyoruz.
Bir işimiz gücümüz var.
Herkes herkes bir şey alacak sarı. Ne alacaksın? Sarı spagetti.
Limon. Ben limonata.
<laughs> İyi tamam, sen limonata al.
Limonata. <laughs> Hadi gidelim.
Kar yağmış dedim, kar yağmış, gördün mü?
Evet.
Nerede?
Bak yukarıda.
Bak orada.
Dağın tepesinde, Tahtalı'nın en üstünde. Evet.
Yarı ile yaşında yaş olduktan sonra oraya gideriz.
Yani oraya gidebiliriz aslında haftaya.
Hepsi de gitmiştik.
Haftaya gidebiliriz, çıkabiliriz ama çok soğuktur Berkay.
Çok soğuk ya.
Hı hı. Şimdi sarı markete gidelim. Nerede sarı market? Şok.
Evet.
Şok sarı ya, doğru değil mi?
Evet doğru.
A yüz bir mavi, şok sarı, BİM'de kırmızı.
Yapma. Koku bakabilir miyim?
Biz sarı markete gidelim. Ama, ama gerçekten sarı ve her yer şok da sarı.
Evet çok. Evet.
Berkay, geldiğimiz market de sarı, gördün mü?
Gel bebeğim.
Evet.
Sarı.
Aa, Berkay,
Baba baba.
sarı sarı valiz buldum sana.
Oh, evet alırım.
<laughs>
Mükemmel.
<laughs> Direkt.
Gerçekten sarıyım. Sana biraz sarı kraker mraker alıyoruz gel.
Baba.
Balık kraker.
Valiz bize işe yarar baba.
Evet.
Taç kraker efendim.
Bir uçağa bineceğiz.
Ama o ama o kırıl, kırılmış da Berkay, onun için almadık.
Ama o öyle valiz değil. Onu almazlar.
Evet, kırmızı.
Onun için almadık, evet, kırılmış kenarı.
Toy.
O bak sarı annen.
Biz bu toylardan çok alırdık.
Evet.
Evet ya, ben de çok seviyorum bunları da.
Burcu cubura çok fazla gerek yok değil mi?
<laughs>
Havucu yeter.
Sarı.
Alalım bir tane.
Yani az az abur cubur da aldık yani.
Evet.
Allah. Bir, iki, üç, dört.
Ama hepsini sarı aldık Berkay. Başka ne alacaktık? Sarı bir şey daha.
Dört tane sarı var.
Limonata alacaktık.
Ee, evet, içecek bir şeyler almamız
Limonata var, var mı ya? Vardır ama
Buzdolabında var.
lazım sarı Berkay. İçecek sarı bir şeyler.
Burada.
limon, limonata.
Berkay, al al istiyorsan, tamam hadi sarı limon da al.
Gel al bebeğim.
Hiç olmazsa faydalı bir şeyler de almış olursun Berkay.
Bu limon suyu.
Limon limon alacağım.
Abla da bak sarı içecek bir şey buldu.
Evet.
Tamam, armut da alalım. Ayva da alalım sarı. Muzumuz var. Elma da alalım sarı.
Olur.
Böyle ayva da al. Bir tane daha koy bence içine.
Evet.
Kaç tane almış? Ay, iki tane koymuşum zaten.
Ha tamam.
Tamam, yeter. Bir de armut da alalım iki tane.
Böyle iki tane aldım.
Tamam.
Sarı puding.
Pud- puding var, puding bak. Gördün mü?
Ne? Ne? Ha,
Bak
Ha evet. Bak
neyse.
puding.
bir de bu var bak.
Evet.
Wow, bu da komple sarı Berkay.
<laughs> Evet.
Evet, sarı var. Sarı, sarı, sarı.
Sarı sarı sapsarı.
Evet. Heh.
Baba.
Tamam, bundan da sarı içecek yapabilirsiniz Berkay.
Baba ben kaptanım.
Evet.
Tamam.
Ben kaptan.
Tamam işte bunlar da yaptığınız bir şeyleri bak bu sarıyla süsleyebilirsin Berkay.
Buradaki sarı. Evet.
Baba.
Gel.
Efendim.
Ben kaptanım.
Tamam sen kaptansın hadi.
Şu.
Al. Tamam, spagetti de aldık.
Var tam sarı.
Tam sarı olacak şimdi. Sarı değil mi o da?
Evet sarı mısır.
İyi, hadi al bakalım tamam.
Aldık.
Tam bir sarı sofra olacak yani.
<laughs> Ay.
Berkay, çağırmasak hiç yardım edeceğin yok ha var ya, bize burada bırakıp gideceksin.
Evet. Berkay. Ben taşıyayım.
Al bakalım. Al sarı poşetleri.
<laughs> Sarı sarı.
Ben de.
Sarı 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 bayağı bir sarılar almışız ya. He? Berkay.
Senin ne neyse baba?
Onun da içi, süs, anne puding yapacaksınız ya ablayla.
Ne?
Sarı puding yapacaksınız muzlu. Ee, onları da onlarla süsleyeceksiniz.
Bak. Bununla e, sarı içecek yapacaksınız. Bununla sarı puding yapacaksınız. Bununla sarı ben yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> E, bu da Dubai çikolatası.
Berkay almak çok istedi.
<laughs> Berkay evet Dubai çikolatasını sonunda buldu bir yerde.
Ve öğlen yemeğimiz.
Ve ay, sarı.
Ana yemek. Aa, sarı çiçeğimiz.
Aa,
Sarı çiçeğimiz de geldi. Bayağı bir sarı atmosfer
o ne?
Evet.
Bu ay çiçeği.
yarattık Berkay. Ama sen sarı kırmızı olmak istedin de artık bence çıkartabilirsin kırmızıyı.
Evet,
Ve
Sarı
tamamen sarı olalım.
o ve
olabilirsin komple. Ne yapalım biliyor musun? Bazı şeyleri akşam sarı pijama partisi için ayıralım.
Evet.
Tamam mesela onlar evet.
Gel koyalım. Bunları koyuyoruz.
Dubai çikolata
Tamam.
Balık kraker.
terliyorlar.
Dubai çikolatasını bence sen akşama kadar bekleyemezsin Berkay.
<laughs> Bekleyemezsin, yersin direkt.
Evet o da sarı. O da.
Koyduk.
Bunun bir tanesini ayıralım akşama
Olur.
Ben bunu zor yedim.
e, pijama partisi için.
Bakalım.
Pudinglerden ayıralım pijama partisi için.
Evet.
Değil mi? Ondan sonra gene sarı canım.
Aa, bunlar.
Bu da sarı yani.
Evet, sarımsak. Evet, sarımsak.
Sarı sayılır bu da. Bu da olur. Bir de içecek yaparız sarı.
Berkay.
Berkay Dubai çikolatası. <laughs> Ben sana dedim akşama kadar bekleyemezsin. Sen bir dakika bile bekleyemedin.
Tamam.
Aç bakayım, ısır bakayım nasıl bir şeymiş merak ediyorum.
Tamam, ısır bakalım.
İstemem bana.
Isır bakayım. Göster bakayım.
<laughs>
Ee, Antep fıstığına benzer bir şey var içinde.
Ben ısırayım mı?
<laughs> Bilmiyorum ki, bak bakalım.
Krema var içinde.
Boyudum.
İçinde sadece krema var, bir şey yok.
Yok be, Antep fıstığı kokuyor ya. <laughs> Kokusu var yani.
Evet, bu Dubai çikolatası.
Yani <laughs>
Sağdan yedim.
arkadaşlar şimdi ise biz spagetti yapacağız. Saat birazcık geçti ve öğlen yemeği saati geldi değil mi?
Evet.
Ya da akşam yemeği mi denir artık bilmem. Şimdi arkadaşlar benim annem buraya yağ ve tuzu koydu. Biz de buraya spagettileri ekleyeceğiz. Berkay sen mi yedin mısırı?
Evet.
Arkadaşlar Berkay kendisini tutamamış.
Ha.
Mısırların yarısını yemişsin.
Hmm.
Yarısını, yarısını yemiş Berkay. Şimdi bence ya yarısını dökelim değil mi? Yani hepimiz yiyeceğiz. Dur Berkaycık aşağı in. Zaten gözüküyorsun, merak etme. Gel buraya koyuyoruz.
O, o, o.
Ellerim temiz.
Bu ne?
Evet.
Lama.
Yeterli mi? Birazcık daha ekleyelim mi? Bilmem. Ekleyelim bir tık daha. Çok eklemeyeceğim şöyle. Tamam. Şimdi ise kaynar suyu dökeceğiz ve ocağa bırakacağız. Sonra ise ben... Dur Berkaycık dur dur. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum ama. Aromalı. Bak limon aromalı bir şey yapacağız. Bunu suya dökeceğiz ve limonata olacak. Şimdi ben kaynar suyu getiriyorum. Berkay dur burada. Çok sıcak. Dur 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 dur. Bak sakın kıpırdama. Berkay sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama. Kıpırdama kıpırdama. Evet.
Arkadaşlar benim annem bizi çekiyor, ondan dolayı merak etmeyin. Hiçbir şey olmayacak. Ben de artık deneyimlemiş biriyim bunu.
Deren, deren,
Tamam, bence bu kadar yeterli. Çok da yapmayalım. Şimdi bunlar sinir. Sinir. Berkaycık arkadaşlar duymuyor ama sen böyle tık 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 vuruyorsun. Duyuyor musunuz gerçekten benim böyle Berkay vurunca? Ben duymuyorum kendime. Burada ocağı şimdi açacağız bir dakika. Heh, tamam. Hoppa, şimdi koyalım buraya.
Listen, listen, listen.
Bak şu anda çok sıcak. Yaklaşma. Bir adım yaklaşmıyorsun. Hareket etme. Hoppa. Tamam, şimdi ben koydum. Şimdi ise biz bunun içine su buluyoruz ve bunlardan yapacağız ilk defa. Hadi bakalım. Arkadaşlar spagettilerimiz hazır.
Hepinize
Evet, zaten arkadaşlar merhaba demiştik sabah. Burada birazdan suyumuzu koyacağız. Yani öyle içeceklerimiz hazır olacak. Şimdi ise buraya spagettiyi koyacağız ve üstüne de mısır. Değil mi?
Bana.
İkimize de koyacağız mısır. Hop, güzelce koyuyorum.
Evet.
Galiba çok yaptık. Bir şey olmaz ya. Pijama partisinde de yeriz o zaman biz, değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman ben bunları koyuyorum.
Az koy bana.
Arkadaşlar şimdi spagettileri koyduk. Mısırı da ekliyoruz. iki üç kaşık ekleyeceğim sana, tamam mı? Tamamen böyle sarı olsun diye. Ya mısır gelince tam sarı oluyor.
Tamam yani sarı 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 sarı.
Evet, bir, iki, üç. Tamam, hazır yemeğimiz. Birazdan ise bunlara su ekleyelim.
Hepinize selam.
<laughs> Arkadaşlar Berkay her defasında tekrar kamerayı açtığımızda merhaba demek istiyor. Ve biz şimdi burada yemeğimizi yiyoruz. Ve yemeğimiz bittikten sonra belki pudingimizi yaparız, değil mi? Ne diyorsun?
Evet, varım.
Olabilir. Hadi arkadaşlar, afiyet olsun. Arkadaşlar biz şimdi makarnamızı yedik ve pijama partisi için puding yapacağız. Şimdi ben burada okudum üç tane su bardağı ve direkt bu poşeti içine atıyoruz. Hadi bakalım, değil mi? Şimdi o zaman ben suyu koyuyorum.
Ben <laughs> ben dökeyim lütfen.
Arkadaşlar sütümüzü koyduk ve şimdi pudingimizi, evet sen dökeceksin. Söz verdim belki. Hadi gel dök dikkatlice. Ve şimdi bir anda orada yapılırken biz bunu karıştıracağız, değil mi?
Evet.
Ama yiyeceksin, tamam mı?
Evet.
Bak kokla. Bence, <laughs> Bence çok güzel kokuyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz şimdi bunu yapalım. Arkadaşlar pudingimiz hazır.
Burası.
Şimdi ise bunları kaplara koyacağız ve pijama partisine gideceğiz. Heyecanlı mısın Bibim?
Bu ne demek? Onu söyle.
Puding işte böyle bir şey. Şimdi ben bunları teker teker hepsini buraya koyacağım.
Ee,
Ve bence çok güzel olacak, değil mi Bibim?
üç kişi buradan da.
Hadi bakalım. Oy, Berkay düştü.
Bir.
Arkadaşlar biz sarı pijamalarımızı giydik ve şimdi ise bizim minik pijama partimizi yapıyoruz. Arkada tabii ki de Recep İvedik var, değil mi?
Beş.
Bence, bence yakında Berkay'ı Recep İvedik yapmalıyız. Çünkü beni yapmıştık. Berkay, kabul ediyor musun?
Bilmiyorum.
Evet, kabul ediyor kesinlikle. Ve birazdan ise uyuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ve bizim böyle tek gün sarı böyle geçti. Sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz. Bay bay, görüşürüz.
Bye bye bye. Görüşürüz.